Hemen Doktor Fedai Bey'e sormak istiyorum. Bu mite'larla ne yapmalıyız? Dost mu olmalıyız, beslemeye devam mı etmeliyiz yoksa kurtulmanın imkanı var mıdır?
Şimdi mite'ların sağlık problemi yarattığı hastaların bunlardan sakınması ve korunması gerekiyor. Yani mite alerjisi veya akar alerjisi olanların bunlardan uzaklaşması gerekiyor hastalıklarının artmaması için.
Nasıl uzaklaşabilirler?
Bunlardan korunma metotları var. Bu korunma metotları nelerdir? Türkiye'de aşağı yukarı 6 yıldır mite öldürücü ilaçlar satılıyor. Ve bu ilaçlar halıların temizliğini veya koltukların temizliği bu ilaçlarla yapılabiliyor. Toz tarzında halılar temizleniyor. Belirli tozlar var. Akarozan adında. O tozlar halılara serpiliyor. 3-4 saat tutulduktan sonra temizleniyor. Bir elektrik süpürgesiyle, kuvvetli bir elektrik süpürgesiyle temizleniyor. Ve oturduğumuz koltuklar da yine bu akorozanın köpük tarzında olan ilaçlarıyla silinip bir hafta bekletilmesi öneriliyor. Bekletildikten sonra yine kuvvetli elektrik süpürgeleriyle alınması öneriyor. Bu korunma metotlarından sadece bir tanesi. Bunun dışında evde yatak çarşafları, yorganları var. Yıkanabilen her şey 60-70 derecenin üzerinde yıkandığı zaman bu akarlar ölüyorlar. Ve yıkanamayanlar da, yani perdeler gibi, perde gibi evde kullanılan eşyalarda kuru temizlemeye verilebilir. Ayrıca bu akarların en yoğun bulunduğu yer yatak odaları. Yatak odalarında da en büyük akar rezervi olarak yataklar bulunuyor. Yatakların içinde yün olsun veya pamuklu olsun veya yeni sentetik yataklar olsun. Bunların yoğun bir akar deposu olduğu düşünülüyor. Bu nedenle yine Türkiye'de yeni 1-2 yıldır var. Yatak kaplama malzemeleri var. Polietilenden yapılmış yatak, yorgan ve yatak yastıkları bu ince polietilen çarşaflarla kaplanabiliyor. Kaplandıktan sonra bu hayvanların bunların içine hapsolması ve allerjenlerin dışarıya dağıtmaması sağlanmış oluyor. Ve bu kaplarda 6 ayda falan bir yıkansa yeterli oluyor.
Tamam, Levent çok dikkatli dinliyor bunu.
Epey de tabii
Ben feci konsantre vaziyetteyim.
Levent Bey yani şey yapabilir ama sağlık problemi var ise tabii bunlar gerekli. Yani yoksa her evde bu var. İstanbul, İzmir gibi kıyı şehirlerinde. Sağlık problemi olmayan insanların şimdi programdan sonra bir paniğe kapılarak nerede satılıyor bu ilaçlar diye mite savaşına girişmesi mantıksız olur.
Mite savaşına <laughs> başlatmak
Sadece bu söylediğim şeyler bu işin uzmanı doktorlar tarafından önerilmesi gayesiyle, kaydıyla yapılması gerekli girişimler olsa gerek.
karar verecek.